Sizler fedaisiniz. Sizlere savaşmayı değil, şerefli bir şekilde ölmeyi öğreteceğiz.
Yılmayız artık. Bir asır öncesiydi kenetlendi üç hilal. Anadolu'mu dört bir yanda sardı düşman ihtilal. Örgütlendi üç kişi Trakya'dan Trablus'a. İşgal attı mermi değil siperlere ölüm kusar. İşlemez bu topraklara ne manda ne himayesi. Doğuda tarih yazdı üç Osmanlı fedaisi. Şehadet çok yakın, korkmaz ölümle temastan. Büyüdü bombalarla 14'ünde bir aslan. Yaralı halde Arap çöllerinde aç bir aç. Mebruke'nin imzası bir tutam kanlı saç. Her yerde gözyaşı var, yaklaşıyor cihan savaşı. 20 bine göğüs gerdi 40 kişiyle kuşçu başı. Adım Türk, dağda gökte her bir yerde varım. Yerde kalmaz kanın, Mehmet'im alınır intikamı. Haine her daim bozgun var. Atam sen rahat uyu, izindeyiz korksunlar.
Düşmana kuyu kazdık, günleri saydık, ölümü göze aldık, yılmayız artık. Peşinde bir sandık, yalnız kaldık, ölümü göze aldık, yılmayız artık.
Yaşı henüz 14 bu vatana fedai. Durmaz o, yılmaz o, bitmez mesai. Ne yani? Görmedin mi böyle koca yüreği? İçindeki cesareti ipe dizer alemi. Bir de kuşçu başı mert yiğit sabır taşı. Emin ol ki içi dışı tükenmeyen vatan aşı. Gözü aç ak babalar var hayrola. Bizi plan bozarak.